Herkese merhaba. Bu bölümde Özyeğin Üniversitesi'nde hukuk bölümü öğrencisi olan Sena konuğum. Bugün Sena'yla değişik ülkelerdeki yurt dışı tecrübelerimizi paylaşacağız. Ee, öncelikle vakit ayırıp geldin, beni kırmadığın için çok teşekkür ederim. Nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim, teşekkürler. İşte şu anda online eğitimle birazcık haşır neşir olduk. Quiz haftasından çıktım, yoğun bir haftaydı. Ee, bu hafta da birazcık dinleniyorum, kendime ödül veriyorum diyebilirim yani. Sen nasılsın, neler yapıyorsun?
Ben de aynı şekilde online eğitimin getirdikleriyle e, mücadele ediyorum diyebilirim ama bence online eğitim de bir bakıma iyi oldu. Hani mesela ben e, İstanbul Üniversitesi'nde okuyordum ve Anadolu yakasında oturduğum için e, gidip gelmek benim için oldukça zordu. Hani yolda çok fazla vakit geçiriyordum. Bu anlamda iyi ama sanırım hani insanlar da biraz biz özellikle Türk toplumu olarak daha sıcakkanlı olduğumuz için alışmışız hani dokunmaya, temas etme. İnsan o yüzden sosyal, daha interaktif bir ortam istiyor bence. İstersen yavaş yavaş sohbetimize geçelim. Bugün seninle çok farklı yerlerden ve çok farklı şeylerden bahsedeceğiz. Bugünün içeriği biraz daha diğer bölümlerimizden farklı ve değişik olacak. Dediğim gibi sohbetin başında bugün gittiğimiz ülkelerden bahsedeceğiz. İlk ülke Amerika. Daha önce benim bulunmadığım ama hakkında pek çok şey duydum. Ama senin bizzat gidip gördüğün, hatta birkaç kez hemen hemen her yaz gidiyorsun yanılmıyorsam. Amerika'dan bahsedeceğiz. Öncelikle bir Amerikan rüyası olduğu gerçeğinin hepimiz farkındayız. Ben biraz Amerika hakkında aslında bu Amerikan rüyasıyla başlamak istiyorum. Açıkçası dizilerde, filmlerde, haberlerde, yani geçtiğimiz günlerde mesela bir seçim oldu ve gündem bir anda yine Amerika'ya çevrildi, Türkiye'de yaşamamıza rağmen. E, açıkçası ben bu Amerikan güzellemesinden bir tık sıkıldım. Daha önce Amerika'ya gitmediğim için de çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü e, sadece dizilerden ve haberlerden gördüğüm kadarıyla aklımda bir Amerika var. Bugün biraz bundan bahsetmeni istiyorum. Ee, sana göre Amerikan rüyası doğru mu? Gitmiş görmüş biri olarak bize bu konuda neler söylersin?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Aslında Amerikan rüyası dediğimiz şey on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren e, ortaya çıkan bir fikir, akım diyebiliriz. Asıl anlamı şu anda bizim anladığımızla eşdeğer değil. Çok çalışmayla gelen başarı anlamında kullanılıyor aslında. Hani çok çalışan kişinin kendine ait bir evi, bir arabası, bir ailesi, evinde beslediği bir evcil hayvanı e, ve güzel bir aile hayatı olmasından bahsediyor. Nezih bir semtte oturmasından. E, bu şekilde kendi hayatını güvene almasından bahsediyor.
Amerikan rüyası asıl çıkış anlamında bu demek ama e, günümüzde işte daha böyle Amerika'nın ışıklı bir yer olması, e, eğlence, e, ne diyebiliriz, renkli görüntüler insanın aklına geliyor. E, Amerika'nın çok fazla eyaleti var biliyorsunuz. Benim gittiğim yerler çok sınırlı ve e, o ışıklı yerlerin arasında işte New York diyebiliriz. Hani belki öğrenci şehri gibi olan Boston diyebiliriz.
Evet.
E, onun dışında New Jersey'de tabii ki her yerin öyle anları olacak ama asıl e, günümüz Amerikan rüyasından verim alınan yerler muhtemelen New York ve belki Boston diyebiliriz.
Ee, peki New York aslında hepimizin alışkın olduğu ve çok sık gördüğümüz medyadan da e, bir yer, bir eyalet Amerika'da. Eyalet mi şehir mi? İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Ee, New York hakkında mesela sana göre oraya daha önce gittiğin için New York'u soruyorum aslında. Oradaki hayat nasıl? Yani bir Amerikalı'nın New York'ta bir günü nasıl geçiyor veya hayatın akışı nasıl ilerliyor?
Aslında New York'ta çok fazla turist var. Ben de gittiğim zaman o turistlerden bir tanesi oluyorum. Şöyle, eğer orada çalışan plaza hayatına ait bir insansanız, çünkü gerçekten e, oraya ait hissetmek muhtemelen çok farklı bir duygudur. Nasıl ki ben evime ait hissediyorsam oradaki işte paralel sokaklara ait hissetmek bambaşka bir duygu olsa gerek. Ama ım, o kalabalığın içinde hani zaten insanların içinde hep bir yargılanmama isteği var ya. Hani o kadar kalabalığın içinde, o kadar farklı insanın içinde e, dikkat çekmeyeceğini ve yadırganmayacağını düşündüren his aslında bence insanı orada rahatlatıyor. E, onun dışında orada bir insanın günü muhtemelen çok da stresli olduğunu düşünüyorum orada çalışan bir insan. Ne bileyim bir bankada çalışıyorsa zaten hani o bilinen boğa heykelinin oralardaki bankalardan bir tanesinde çok stresli bir hayat olsa gerek ve muhtemelen e, işiyle evli insanlardır diye düşünüyorum açıkçası ben.
Ee, ben de dediklerinle ilgili aslında şunu eklemek istiyorum yurt dışı ile alakalı. Bu bence hani anlattıklarına göre Amerika'da da zaten böyle ama ben Avrupa hani seyahatlerimde de hep şunu gözlemlemiştim. Hani bu bence bizim ülkemizde olmayan ama benim orada çok sevdiğim bir şey. Yani burada biz sanırım fazla samimi bir toplum olmamızdan kaynaklanıyor bilmiyorum ama sürekli birbirimiz hakkında bir düşüncemiz var yani iyi veya kötü, kötü anlamda. İşte ne bileyim ne giymiş, o ne yapmış, o ne takmış falan gibisinden. Ama yurt dışında gerçekten böyle bir şey yok yani. Sokaktan geçerken insanlar birbirinin zaten ne giydiğiyle ilgilenmiyor, umursamıyor. Yani oradaki kafa yapa- yapısıyla buradaki kafa yapısı bence bu anlamda çok farklı. Hani keşke burada da biz biraz daha ım, kafa olarak rahat olabilsek. İşte ne bileyim insanların fiziksel dış görünüşleri hakkında bu kadar e, düşünmesek diye düşündüğüm çok oluyor aslında. Hani gerçekten yurt dışında bana sorsan mesela en çok orayla alakalı neyi seviyorsun diye insanların kafalarının rahat olması diyebilirim. Ee, ve şimdi Amerika'dan biraz uzaklaşalım. Çok farklı bir kıtaya gidelim. Ee, bana da çok ilginç geliyor Sena aynı zamanda senin e, Gana'ya gitmiş olman. Biliyorsun daha önce yine bir Afrika ülkesi olan Cape Town'daki yaşamı ufacık konuşmuştuk. Ee, bugün de biraz Gana'dan bahsetmeni istiyorum. Hani Gana bence çok ilginç ve hakkında pek de bilgimizin olmadığı bir yer. Gana'daki insanların yaşam tarzlarıyla alakalı bize neler söylersin?
Öncelikle e, yurt dışı deneyimlerimizden bahsettiğimiz için hani hata yapmanın çok daha kaldırılabilir olduğu bir yer benim gözümde. Yaşadığımız herhangi farklı bir ülke, gittiğimiz herhangi bir farklı ülke. E, Gana'ya gelecek olursak zaten hani ben Ebrar'ın kaydını dinledim bu arada, çok da beğendim. Bence çok güzel anlatmış. Şöyle söyleyebilirim. Gana birazcık daha belki ekonomik bakımdan e, düşük olan bir ülke. E, bunun tabii ki bazı getirileri var. E, işte benim bildiğim kadarıyla insanların bitmemiş e, şantiyelerde yaşıyor olması, işte maddi imkansızlıklar nedeniyle bitmemiş olabilir, devlet eliyle dur- durdurulmuş olabilir, bilemiyorum. Ama insanların bir şekilde oralarda e, yerleşik hayat sürüyor olması aslında. Hmm, konteynerda okullar olması, ondan sonra e, ben şunu gözlemlemiştim. Belki de hani siyah insanların saçlarının birazcık daha zorlu bir uğraşım süreci var ya. E, o yüzden olabilir ya da işte yeterince hijyenik olmamasından dolayı, hava şartlarından dolayı bilemiyorum. E, orada devlet okullarında özellikle öğrencilerin saçları böyle kıpkısa sıfıra vurulmuş şekildeydi mesela. O benim bayağı bir dikkatimi çekmişti. Muhtemelen e, temizlik için yapıyorlardır diye düşünüyorum. Başka ne diyebiliriz? Ekonomik olarak e, ithal edilen, ithal olan ürünler çok pahalı. E, mesela atıyorum bir kutu çileğe seksen C D gibi fiyatlar söylenebiliyor. Gana'da Lübnanlar çok fazla yaşıyor ve e, ekonomik farkı en çok hissettiğiniz iki insan arasında olabilir. Yani bir Lübnanlı ve yerel halktan olan bir Ganalı. E, böyle şeylerden bahsedebilirim. Orada e, yeme içme bence minimal. Çok fazla yemek kültürü olduğunu düşünmüyorum. Ben daha çok zaten tropikal iklim sebebiyle işte plantain, ananas, mango, muz gibi e, meyveler tüketildiğini gördüm ben daha çok. Tabii ki e, geliştiğini de duymuyor değilim. Hani alışveriş merkezine açıldığını. Orada bir alışveriş merkezine gittim. Yürüyen merdiven yoktu. <laughs> İnsanlar normal merdivenle çıkıyordu. Bu bana garip gelmişti mesela.
Asıl beni rahatsız eden şeylerden bir tanesi de ekonomik fark diyebilirim. Çünkü zenginler çok zengin, fakirler çok fakir. Bu şekilde ve gözlemlediğim diğer bir kötü deneyim e, insanların dışarıda tuvaletini yapıyor olmasıydı. E, yani garip çünkü bu doğal karşılanan bir şey. Ondan sonra e, kadınlardan bahsedebilirim. Yerel halkın kadınlarından. Kafalarında çok uzun ve çok büyük şeyler taşıyabiliyorlar ve e, oranın çalışma hayatına gerçekten çok aktifler. Zaten nasıl aktif olmasınlar. E, bu şekilde Gana'nın e, yaptığım küçük gözlemlerden bahsetmem gerekirse bunları söyleyebilirim.
Bence çok güzel özetledin ve hani Gana hakkında da daha önce duymadığımız işte o e, devlet okullarının konteyner şeklinde olması vesaire ben bilmiyordum açıkçası, hani senin öncesinde konuşmamıza rağmen. E, Amerika dedik, Afrika dedik, biraz da e, Avrupa'dan bahsedelim. E, biz Sena'yla sanırım iki bin on altı yılıydı. Beraber bir İngiltere'de dil okuluna gitmiştik.
Ya zaten dil okulu olduğu için e, uluslararası ortam çok fazlaydı. İşte Fransız arkadaşımız vardı, Romanyalı arkadaşımız vardı, Rus arkadaşımız vardı, Kazakistan'dan arkadaşımız vardı. Çok çeşitli bir ortamdaydık aslında. Tabii ki ilk defa gittiğimiz için hani o e, bize kazandırabileceği deneyimleri çok bence göz ardı ettik diye düşünüyorum. Çok fazla üstüne düşmedik ve elimizde olan e, elimizde olanın farkında değildik çok fazla. Ama yine de benim için çok güzel bir deneyimdi. Hani şöyle geriye dönüp baktığımda beraber hani e, İngiltere'ye gitmemiş olmamız, beraber dil okulunda olmuş olmamız zaten beni çok mutlu ediyor.
Ya bence de dönüp geriye baktığımızda hani İngiltere benim için yani sizinle birlikte olmam açısından da çok ayrı bir yere sahip. Şimdi biz hani sohbetin e, içeriğini belirlerken biliyorsun farklı kıtalardaki veya farklı ülkelerdeki insanların böyle yaşam tarzlarına hafif değiniyoruz. E, İngiltere'ye de aslında seçmemizin nedenlerinden biri biraz Avrupa insanı, hani tabii ki biz burada sosyolog olmadığımız için sadece kendi gözlemlerimizi paylaşıyoruz. Hani biz neler gözlemledik ve neler aktarabiliriz e, gibisinden. Benim İngiltere'ye dair aslında söylemek istediğim birkaç tane şey var. Biliyorsun biz İngiltere'ye iki bin on altı yılında gittiğimiz zaman hani aslında benim e, ilk e, yurt dışı tecrübemdi ve hani dediğin gibi çok da bir şey böyle bilmeyerek <laughs> gittim diyebilirim yani. E, İngiltere'deki insanların aslında bize göre çok resmi e, ama aynı zamanda da böyle kibar oluşları, ama o kibarlığın gerçekten samimiyet mi yoksa böyle günlük kullanımın hani bir parçası olduğunu mu çok idrak edememiştim açıkçası. Yani çünkü e, ilk defa İngiltere'ye gitmişim. Sürekli kafamda Türk insanıyla e, İngiliz insanın karşılaştırmasını yapıyorum falan. Ama orada dediğin gibi mesela çok farklı e, milletlerden de arkadaşlarımız olmuştu. İşte bize daha millet olarak yakın olan mesela İtalyanları belki söyleyebiliriz. Onlar da gerçekten e, çok sıcakkanlı ve güler yüzlüler. Ama işte bir Alman için tabii ki genelleme yapmak doğru olmaz. Hani kesinlikle bütün Almanları kapsamıyor. En azından bizim tanıştıklarımız hani daha mesafeli, daha Alman kültürünü benimsemiş insanlardı. Dediğim gibi mesela Avrupa'ya karşı bakış açımda da benim her zaman tabii ülke ülke değişir ama en azından İngiltere için disiplinli olduklarını söyleyebilirim. Resmi olduklarını ama aynı zamanda gerçekten de ağızlarından teşekkür ederim, özür dilerim. Bunlar da hiç düşmüyor, eksik olmuyor. Ee, bu şekilde çok da kibar insanlar. Ee, sen e, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben de kibar olduklarını düşünüyorum tabii ki ama şöyle bir şey var. Hani o ince bir çizgi benim gözümde. Çünkü hani e, bir taraftan o kibarlığı hissederken bir taraftan da sanki asla samimiyet hissetmeyecekmişsin duygusuna kapılabiliyorsun. E, şöyle bir şey yaşamıştık. Orada e, neden olduğunu hatırlamadığım bir ceza almıştık ve ceza sistemi beni gerçekten güldürmüştü. Çünkü hani öğretmenler odası gibi bir yer vardı. Biz de belki yedi sekiz kişiyizdir. Geçmiş gün hatırlayamıyorum tam olarak. E, aralıklı aralıklı, arkalı önlü sandalyeler dizildi yan yana. Ve hepimiz oraya oturduk. Gülmek yasak, konuşmak yasak. Ve karşımızda işte bir kadın var. Bize çok ciddi bakıyor. Kötü kötü bakıyor. Ve sen o sırada tepki vermemelisin. Ee, o esnada ben gerçekten çok zorlandığımı hatırlıyorum. Göz göze gelip nasıl gülmeden durabildiğimizi hala çözemedim açıkçası. İnsan yaptığını yapıyor işte. <laughs> Ama e, işte o dediğimiz hani o özgürlük hissinin aslında bu söylediklerimizle de çok alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar böyle olmasaydı e, biz yine kim ne der diye düşünüyor olacaktık muhtemelen. İşte dedim ya, o çok ince bir çizgi. Yani o ayarı tutturamadığın zaman ikili ilişkiler kurmakta da çok zorlanıyorsun. Zaten farklı kültürlerden insanlarız. Bir ortak yön arayışına giriyoruz. Ben geçen günlerde Mersin'deydim. Mersin'de bile İstanbul'u kıyaslamaktan kendimi alamıyorum. Yani insanların güler yüzlü olması benim o kadar dikkatimi çekti ki her seferinde teşekkür ediyorum. Her seferinde afiyet olsun. Her seferinde rica ederim.